Tamam. Şimdi ne yapalım, ne yapalım? Ya bak işte bak böyle oluyor ya. Dün izlemiştim bunu. Görüyor musun? Kaldır diyorum bunu. Nereye gittin amına koyayım? Dur ya. Heh. Tamam, daha sonra izle. Bak. Dün biz bunu izledik amına koyayım ya. Dur.
Dolaplar dolduysa, karınlar doyduysa, iyi ki Migros telefonunda. Alışveriş de yapacağım. Hey! İstediğim restorandan doyacağım. Yemekse yemek, marketse market, Migros'la yaşayacağım.
Mehmet Ali Erbil dansı. Dur, bunu çıkar.
Türkiye'de adını sıkça duyduğumuz yeni Messi veya yeni Ronaldo gibi anılan pek çok genç futbolcu oldu.
Bunu dün izledik, dur dur. Dur dur.
Öyle ki milyonlarca insan onlara gönül bağlamıştık. Ancak daha genç yaşta aldıkları bu büyük ünvan bir nevi kariyerlerini tepetaklak etti.
Dur ya dur.
Gelecek
Ne izleyeceğiz? Dizginlemek için buna karar verebilir miyiz? Biraz da buna bakalım.
Biz ümmeti Muhammediz sallallahu aleyhi ve sellem. İsrail oğulları gibi daha iyi mümin olmak için dağlara çekilen bir ümmet değiliz.
Evet.
70 sene dağlarda tek başına ibadet etmek bizim ümmetimizin işi değildir. Biz dağlarda da medeniyet kurmak için gelmiş bir ümmetiz. Şehvetimize rağmen kulluk edip arşın gölgesine yükselmek isteyen müminleriz inşallah. Tıpkı bağırsaklarımızda ve midemizde dışarı çıktığında pis pis kokan şeyler bulunduğu halde secde edip o secde ile Rabbimize kavuştuğumuz gibi Damarlarımızda dolaşan ve binbir kötülükle anılan şehvetimizi de Allah'a kavuşurken enerjimiz olan bir ateş olarak kullanırız. Şehvet ateştir ama kendimizi yakmayız. Biz ümmeti Muhammediz sallallahu aleyhi ve sellem. İbn Abbas radıyallahu anhuma bir olay anlatıyor.
Hı hı.
Diyor ki adamın biri Resulullah sallallahu aleyhi ve selleme geldi.
Zina yapmak istiyorum.
Tirmizi'den hadisi şerif naklediyorum kardeşler. Dedi ki ya Resulallah, ben anladım ki et
He, bunu bilmiyorum.
yedikçe benim cinselliğim hareketleniyor. Bu sefer kadınlara düşkün oluyorum. Baktım olacak gibi değil, et bana haram olsun dedim diyor. Et yemiyorum daha.
Aa, ben bu hadisi şerifi bilmiyorum. Dur. Gitti gitti.
Sahabi takva olmak istiyor.
Evet.
Kadın konusunda yanlış düşünmek istemiyor.
Evet.
Ya da evindeki helal kadına da olsa fazla bağlanmak istemiyor. Düşünmüş, benim bünyem et yiyince fazla üretim yapıyor herhalde. Et beni hareketlendiriyor, anlamış bunu. Denemiş. Et yemeyeceğim daha demiş. Kardeşlerim, Resulullah sallallahu aleyhi ve sellemin cevap vermesine gerek kalmadan Allah Maide suresinden ayet indirmiş. Ya eyyühellezine amenu la tuharrimu tayyibati ma ahallallahu lekum ve la ta'tedu ve la ta'tedu innallaha la yuhibbul mu'tedin ve kulu mimma razakakumullahu halalen tayyiba. Ey iman edenler! Allah'ın helal ettiği bir şeyi siz niye haram ediyorsunuz kendinize?
Kendinize nasıl haram ediyorsunuz?
Böyle yapmayın. Ölçüyü aşmayın. وَلَا تَعْتَدُوا. Ölçüyü aşmayın. İnna Allaha la yuhibbul mu'tedin. Ölçüyü aşanları Allah sevmez. Allah'ın helal olarak size verdiği temiz şeylerden yiyin. Ne dedi adam? İbn Abbas'ın rivayet ettiği bu hadiste, ya ben et yedikçe kaşınıyorum. Türkçesi böyle bu işin. Kaşınıyorum, rahatsız oluyorum, hareketleniyorum. Yemiyorum et, cinsel dertlerim de olmayacak, şehvetimden de kurtuldum dedi. O helal olsun lan. Müslüman bu işte. Sevdiği kebap bile yemiyor, görüyor musun? Ne güzel işte. Denmesi gereken bir pozisyon ama Allah bunu aşırılık olarak görüyor. وَلَا تَعْتَدُوا. Aşırı gitmeyin.
Çünkü Allah iyi be, sen mideni kopar, o da gözünü çıkarsın haram görmemek için, o da kulağına alçı döksün kötü söz duymamak için. Melekler ordusu mübarek. O zaman melek yaratırdı Allah. Melekleri öyle yarattı zaten.
Ama ben şu an şeyi merak ettim ya.
Melekler de
Acaba vejetaryenlik haram mı? Dur bir dakika, benim buna bakmam lazım ya. Dur. Bu çünkü aklıma takıldı şimdi. Evet, dur bir dakika. Vejetaryen komedyen Cemime, hayır. Vejetaryenlik Google'dan yazıyorum şu anda, bir dakika bekle. Vejetaryenlik haram mı? Birçok İslam hukukçusu vejetaryenliğin caiz olduğunu ancak et yemekten üstün olmadığını düşünür. İslami vejetaryenlik. Vejetaryen beslenmeyi destekleyen dini argümanlar arasında Kur'an ve sünnetin Müslümanlara yüklediği şefkat gerekliliği ve vekillik halife kavramı yer alır. Vejetaryen olmak haram mı? Vejetaryenlik helaldir, et yemek zorunlu değildir. Vegan ürünlerde domuz yağı, bu bizim konumuz değil. Vejetaryen et yemez. Köfteci Yusuf'ta domuz eti çıktı mı? Ya bu Google'ın şeyi var ya. Bak burada. Vejetaryenlik Müslümanlar arasında çok nadirdir. Ancak Jainizm, Hinduizm ve Budizm gibi diğer dinlerin mensupları arasında yaygındır. Birçok Müslüman mümkün olduğunca sık et yer. Kur'an ve hadisler Müslümanları hayvanlara insanca davranmaya şiddetle teşvik etse de ve İslam peygamberi Muhammed, Hz. Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem eğlence amaçlı avlanmaya karşı çıksa da Kur'an Maide suresinin ilk ayetinde helal et tüketimine açıkça izin verir. Helal ritüel kesim kuralları hayvanın ihtiyaç duyduğundan fazla acı çekmemesi gerektiği, yani gözünün bağlanması, kıbleye doğru çevrilmesi gibi gibi eziyet etmeden ve diğer hayvanların da orada kesilip doğrandığını görmemesi, o kanın kokusunu almaması gerektiği gibi tasvirler edilebilir. Tarihsel olarak ilk Müslümanlar göçebe Araplar kendilerini geçindirmek için et yemek zorundaydılar. Savunucular Suhreveddini Hamidüddin Nagor, Kuzey Afrika'daki bazı doğma Sufi katı bir vegan diyeti uyguladı. Baba o Afrika'da. Saflık kardeşliği. Ya hayatımın bir bölümünde böyle vegan gibi bir şey olabilir miyim acaba ya? Onu çok merak ediyorum. Denesem. Ne yasak acaba ya? Veganlıkta ne yasak? Bunlar ama eski ya bir de. 9. ve 10. yüzyılda baba. Günümüzde değil. Eleştiri.
Yani bak eleştiri de gelmiş. Iraklı İslam alimi Mavil İzdiyen İslam'ı vejetaryen tamamen kabul edilemez olduğunu hükmetti. İzzettin İbni Abdüsselam hayvanın çıkarını elde etmek dışında hiçbir sebep olmaksızın bir hayvanın kesilmesini yasaklayan kafir yanlıştır. Çünkü böyle yaparak daha aşağı, hasis bir hayvana daha yüksek, nefis bir hayvana tercih etmiş olur. Kavadil al-Ahkam fil Masali al-Anam adlı eserinde. İbni Hazım yalnızca İslami yasaları anlayabilen yaratıkların buna tabi olduğuna inanıyordu. Pakistanlı İslam alimi Ebu Ala Mevdudi İslam'ın insanların yiyecek için diğer insanları öldürmesi izin verdiğini ve insanların Tanrı'nın halifesi gibi gibi. Evet. Evet. Hayatımın bir döneminde yapabilir miyim acaba? Çok merak ediyorum bunu. Gerçekten. Yani İslami veganlık tarzında bir şey yapabilir miyim?
Cinsellik yok, şehvet yok, mide yok, damar yok, kan yok. Melek.
Aynen.
Ama meleklere cennet vaadi de yok.
Aynen.
Yok. Ne yap? Niye cennete girsin ki melek? Onu barut fıçısı haline getiren şehvetine rağmen mi melek 10 senedir iyi mümin olarak yaşıyor? Hayır. Melek arşın gölgesine davet edilmez hiçbir zaman. Neden? Çünkü ağaç gölgesinde haram oturumlardan vazgeçip yanlış işler yapmak esnasında Allah'tan korkup Allah'ın helalleriyle yaşayanlar, yani şehvetlerini zapt edebilenler, kendisini dizginlemeyi becerebilenler, hiçbir gölgenin bulunmadığı günde arşın gölgesinin misafiri olmayı hak ederler. Melekler değil. Melek işi değil o iş. Bunun için Ebu Bekir binlerce put şehvetinin arasından, aile ve çevre baskısından sıyrılıp Muhammed'den başkasını tanımam dediği için hiçbir meleğin peşinden gidemeyeceği bir adam oldu. Şehvetleri dizginlemektir zaten kulluğun gereği.
Adama ne oldu ya? Peygamber Efendimiz'e gelip sordu ya şimdi. Gerçi söyledi de Tirmizi'de geçiyordu. Ne oldu? Bir saniye YouTube'a atayım onu.